Evet arkadaşlar, bugünkü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımda.
Sıra ben.
Tamamdır. Bugünkü kanalımızda Miraç var. Miraç, ne diyeceksin arkadaşlara?
Abone tatatın.
Miraç'ı duydunuz. Bakın, evimizi daha yeni yaptık. Şimdi Miraç, eve ne ekleyeceksin lan sen?
Yatak.
Yatak yatak yok.
Burada.
Dur. Arkadaşlar, yaratıcı moda yapıp geleceğiz biz. Hemen gelelim.
Yatak.
İlk önce yatak mı istiyorsun babam?
Evet.
Hangi renk?
Tılıçta.
Mavi.
Kılıç da.
Tamam, mavi. Böyle bir yatak koydum. Çok güzel değil mi? Yatağımıza Tamam.
Kılıç.
Yatağımıza tabela da ekleyelim değil mi? Şöyle ekleyelim baba. Şuraya lan. Şuraya da ekleyelim. Şuraya da ekleyelim. Hemen yatak alalım baba. Arkadaşlar, biz bu arada mini Hatip G9 kanalında ne yapacaklar Miraç?
Abone takacaklar.
Evet. Ne yapacakmışlar?
Abone takacaklar.
Evet. Sinirlendin sen. Bak çok
İki tane avuç yatak yapma.
İki tane. Sen bir yapacaksın, bir ben yapacağım. <laughs> Şimdi zırh istiyorsun baba.
Ben bir kılıç.
Tamam. Hemen evimizi şuradan böyle kitaplıklarımızı yapalım. Arkadaşlar tamamdır.
Kılıç. Hiç işlem yapma.
Tamam. Şimdi zırh istiyorsun, bir de kılıç istiyorsun değil mi?
Evet.
Netherite kılıç mı istiyorsun sen?
Ama böyle.
Elmas.
Evet.
Ama netherite daha güzel.
Hı hı.
Tamam.
Bunu işte.
Tamam. Her şey elmas. Sen elmas seviyorsun.
Evet.
Netherite sevmiyorsun baba. Tamam. Zırh askısını alalım. Uykun geliyor senin.
Önce ben olacağım.
Tamam. Bak hemen eline kılıcını koyuyorum. Tamam.
Neden?
Zırhlarını sokuyorum. Yani zırhlarını koyuyorum baba.
Neden?
Kullan.
Bizimdi bu.
Kullan. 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 Bunları da giyelim. Ya Miraç, bu kız.
Ne?
Bak bunu giyelim. Bak bu kız. Görüyor. Bak kız olduk. Gördün? Bak.
Hı.
Tamam, elmas olsun.
Evet. Başına varlığı oturacağım.
Valla biz kız olduk.
Neden?
Kalp ben.
İçine veririm.
Lan sen. Şimdi ne yapalım? Elitra koyalım.
Evet.
Elitra, dürbün, ölümsüzlük totemi. Başka ne koyalım?
But.
<laughs> Ne? Elmas koyalım, tamam elmas. <laughs> Ateş koyalım. Bunu koyalım. Fotoğraf koyalım. Miraç nerede? Miraç'ı da koyalım. <laughs> Bit o.
Abim ama.
He abi Memo.
Şaba şaba.
Evet.
Beni durmuş yaptınız. Tatış tatış.
Arkadaşlar Miraç'ı.
Yapmıştınız. Beni çekmiştiniz. Sonra ben yatan almıştım.
Evet.
Neden?
He?
Ben bunu sildim. Kılıcı durma.
Bak gördün. Gördün. Ah ya ya böyle.
Ver.
Tamam. Arkadaşlar Miraç oynayacak şimdi. Hemen yaratıcı moda almayalım. Yaratıcı moddan çıkalım yoksa her şeyi kırar arkadaşlar. Kafadan attık. Miraç oyna baba. Şimdi zırhlar sende baba. Zırhları giydim.
Evet. Etili.
Kılıç da elinde var.
Evet arkadaşlar. Bugün ben varım.
<laughs> Ne diyeceksin arkadaşlara?
Abone ol.
Arkadaşlar durdururuz. Valla abone olmayanlara, like atmayanlara ne diyeceksin?
Abone tatlı.
Onları döveceksin.
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmazsanız sizi dövecek. O elinde elmas kılıcın var. Zırhın var. Ne istiyorsun sen? Hadi dışarıya çık.
Dur. Dışarı şöyle. Hı. Üzüldü.
Lan. Seni dışarıya çıkarayım, sen evim şimdi mahvedeceğim abi. Arkadaşlar Miraç size dışarıyı tanıtacak.
Bakın. Arkadaşlar.
Evimizin yanını göster. Burada da bir böyle şeyimiz var. Havuz yapacaktık. Miraç dedik havuz yapanlar. Ben havuz belki <laughs>
Bakın canım. Evet arkadaşlar. Bütün yapıyoruz. Şıptır şıptır şıptır.
zıplıyoruz arkadaşlar. Ne olur abone olun ya. Miraç için değil mi Miraç?
Eve geldik.
Ne diyeceksin arkadaşlara?
Abone ol.
Abone ol.
Evet.
Ha, abone olup like at.
Nerede?
Ne nerede?
Kapı.
Kapı yok oldu. <laughs> Kapat kafanı. Bunu da kapat. Gir içeri.
Neden böyle tapıyı diyor?
<laughs>
Gece mi olur lan?
Evet yat. Baba yak.
Yatamam.
Bir sigara. Oh, yatamıyorsun. Neden? Kaplumbağa. Hadi bize bir şarkı söyle. Şarkı söyle.
Nereden kılıcı duydun?
Tamam hadi söyle. Şarkı söyle bize. Miraç'ın şarkısı var arkadaşlar. Anne sevse duvali. Yani anne şiiliyon.
Dicolo, dice.
Hadi gir evin içine. Arkadaşlarla dandili dandili dastan hadi.
Pancatat. Çabaldo.
Ha ha.
Didi çıkabiliriz.
Arkadaşlar bay bay. Miraç arkadaşlara bay bay.
Bye bye.
Dur.
Şurası şimdi. Şimdi mi?
Evet arkadaşlar, bu ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Miraç ne diyorsun arkadaşlara? Lan ne yapıyorsun sen?
Biraz.
Dur dur, arkadaşlara ne demek istiyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz olacağınız bitti gitti.
Evimizi sür.
Arkadaşlar haydi bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Hatip GY 9 Pro ailesi arkadaşlar, bay bay.
Evimizi sür. Evimizi.